Engelliler Günü Birleşmiş Milletler tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılından bu yana üç Aralık'ta kutlanan uluslararası bir farkındalık günüdür. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde kurumlar, sivil toplum kuruluşları ile birlikte çeşitli organizasyonlar yapılır. Aslında her yıl bugün için değişik bir temas edinilmesi amaçlanmıştır. üç Aralık Dünya Engelliler Günü pek çok açıdan farklı engellerin aslında engel olmadığına dair olmadığına dikkat çekmek ve her engellinin kendi içinde pek çok fark, pek çok farklı sorunları olduğunu göstermek, engelli kişilerin katkılarını ve başarılarını hedef alan konular üzerinde durulmaktadır. Birleşmiş Milletler Ekonomik ve Sosyal Konseyi tarafından yapılan açıklamaya göre iki bin yirmi üç yılından dünya genelinde bir milyardan fazla engelli insan bulunmaktadır. Engelliler özellikle ülkemizde sürekli göz ardı edilebilir bir nüfus olmak görülmektedir. iki bin beş yılında beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı Engelliler Yasası, iki bin yedi yılında imzalanan uluslararası sözleşmeler kabul edilen uluslararası ne yazık ki çok sayıl-, çok sayılmamaktadır. Engellilerin yaşamını iyileştirmeye yönelik kalıcı ve sürdürülebilir bir gelişme olmamaktadır. Ayrıca toplu taşıma araçlarında bina, kaldırım, yolların engelliler için erişilebilir hale getirilmesini düzeyin düzenleyen beş bin üç yüz yetmiş sekiz sayılı yasanın ilgili hükümleri uzun yıllardır ertelenmekte, beraber uygulanmamaktadır. Bu nedenle engellilerin en temel hakkı olan ulaşım ve erişim hakları fiilen yok edilmektedir. Şunu unutmayınız ki bir gün sizler de veyahut yakınlarınız da başınıza gelebilir. Zaten günümüzde herkesin başına ufak tefek kazalar gelmiyor mu? Ayak kırılması, kol kırılması gibi. Çok sayıda engelliler için yaşamını sürdürebilmesi koşullarını oluşturan örneğin protez, özel cihazlar, hasta bezleri, solunum cihazları, akülü ve manuel tekerlekli sandalyeleri fiyatları arasında büyük farklar oluşmaktadır. Bunun sonucunda ürün fiyatları ile S G K'nın verdiği destek aradaki fark inanılmaz ölçüde aç-, açılmaktadır. Çalışabilir haldeki engellerin istihdamı için yasalar, hükümler yetersiz kalmaktadır. Örneğin devlet memuru kadrosuna zorunlu olması gereken atamalar yetersiz kalmaktadır. Özel sektörde engellerin çalışma şartları oluşturulmakta yetersizdir. Üzülerek belirtmeliyiz ki karşımıza çıkarılan bu engellerin ortadan kaldırılması için Genel ve yerel yönetimde çok az aktif ve etkili destek bulmak bulabilmekteyiz. Tam tersine insanlık onurunu zedeleyen yakışım, yaklaşımlarla karşılaşmaktayız. Dikkate alınmamaktayız. Adeta engellerin dışarı çıkması, sosyalleşmesi ve hatta teslimiyet hakkına, temsiliyet hakkının olması istenmemekle birlikte beraber tamamen hayatları kısılmak, kısıtlanmaktadır. Şunu unutmayın ki bizler engelli biri olabiliriz. Yaşam kalitemiz normal insanlara göre kısıtlı olabilir. Bizlere göre oluşturulmayan şartlar yüzünden kısıtlı hareket edebiliriz. Lakin bizler Mars'tan, uzaydan gelmedik. Bizler insanız. Aynı havada soluduğumuz fakat eşit yaşam hakkımız olmadığını düşündüğümüz bu fani dünyada herkes gibi eşit yaşam hakkı istiyoruz. Nedir bu eşit yaşam hakları? Rahatça gezebileceğimiz bir şehir, engel grubuna göre çalışabileceğimiz imkanlar, acıma duygusuyla, dilenci gözüyle bakılmadan gezebilmek, herkese verilen değeri gibi değer verilmesi. En önemlisi temsiliyet hakkı, yerel veya genel yönetimlerde. İnanıyoruz ki engelli, engelle, engellerden arınmış eşit ve erişebilir dünya bizleri için gelecektir. Teşekkür ediyorum. İsterim. Gök mavi, dal yeşil, tarla sarı olsun. Kuşların çiçekleri diyarı olsun. Memleket isterim. Ne başta dert, ne gönülde hasret olsun. Kardeş kavgasına bir niyet, bir nihayet olsun. Memleket isterim. Ne zengin fakir, ne sen ben farkı olsun. Kış günü herkesin evi barkı olsun. Memleket isterim. Yaşamak, sevmek gibi gönülden olsun. Olursa bir şikayet ölümden olsun. Herkese katılımı için tekrar teşekkür ederim.